Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bizlere de soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte Paşabahçe'ye gidiyoruz. Arkadaşlar Paşabahçe'ye yepyeni ürünler gelmiş. O kadar harika, şahane ürünler var ki hepsini size göstermek için sabırsızlanıyoruz. Bazı ürünlerde indirimler de olmuş, fırsatlar da var. Hepsini inşallah sizlere güncel, detaylı, fiyatlı, güzel bir şekilde anlatacağız, göstereceğiz. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sizlerin destekleri bizler için çok değerli. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. O zaman biz bir önce videomuza başlayalım. Bu video ile alakalı yorumlarınızı aşağıya bekliyoruz. Hepinize keyifli seyirler diliyoruz. Umarım beğenirsiniz. Güzel bir video olur. Keyifli seyirler.
Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizlere de soracak olursanız bizler de çok iyiyiz. Bugün de arkadaşlar Paşabahçe'ye geldik. Burada çok güzel ürünler var, harika ürünler var. Bakayım hangi ürünler, yeni ürünler gelmiş, hangi ürünler indirime girmiş. Hep birlikte gezip göreceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Lütfen takipte kalın. Bizleri yalnız bırakmayın. O zaman gelip başlayalım bakalım.
Hani bak şöyle bir tane seramik servis tabağı varmış. Bunun fiyatı yüz otuz dokuz liraymış.
Ay şunun güzelliğine bir bakar mısınız?
yüz seksen dokuz lira, yirmi iki buçuk santim.
Harika. Şunun kalp çok güzelmiş.
yirmi buçuk santim pardon. Hı hı.
Şöyle. Şuna bakalım.
Şat bardakları var. Bunlar da yüz otuz beş liraymış.
Şu, şu da çok güzel.
Şişe çok güzel.
Bu da sekiz yüz doksan beş liraymış.
Hı hı.
Harika. Şunlara bakalım. Ay neyse onu boş ver. Şunlara bakalım.
yüz kırk beş lira. Ay bunlar ne kadar güzel.
Çok güzel. Bayıldım bunların rengine, şekline, şemaline.
Hı hı.
Baksana. Çok güzeller.
Şunlara bakalım bir de. Servis tabağı üç yüz kırk beş liraymış.
Bak bu da çok güzel. Allah şahane. Şu.
Şu üç yüz yirmi beş lira yaprak şeklinde seramik servis tabağı.
Bak şurada bir de kase var. yüz on dokuz lira. Bunlar da çok şık. Bunlar, bunların valla ürünlerine bayılıyorum ben arkadaşlar.
Bir de şunları gösterelim.
Sizler ne düşünüyorsunuz? Bize düşüncelerinizi yazarsanız yorumlara çok memnun oluruz. Şöyle dokuz yüz doksan beş.
Şunu söyleyelim hani üç yüz kırk beş.
Şunları.
Hı hı.
Tamam. Bak bunlar da üç yüz kırk beş, değişik bir modeli. Bak şu tabaklar da yüz on beş T L'ymiş. Bunlar da çok şık, çok güzel.
Bak şimdi şu bardaklara bakalım birlikte.
Bak bunlar yüz doksan beş.
yüz doksan beş liraymış.
Ne tatlı renkleri var.
Bak şöyle.
Vallahi öyle güzeller ki.
Şunlar da iki yüz yirmi beş lira. Ay bunların şekilleri daha güzelmiş.
Bunlar daha da güzel. Evet, daha böyle.
Şöyle mavisi de var. Anne şunlara bak.
Evet. Aman Allah'ım ne güzelmiş ya.
üç yüz seksen beş lira. Bunlar yeni gelmiş bu arada.
Bunlar yeni gelmiş arkadaşlar. İyi ki gelmişiz. Bak şu dört yüz kırk beş lira. İnsan bunları ellemeye bile korkuyor vallahi.
Şu var. Bu da dokuz yüz doksan beş lira.
Çok güzeller.
Bir de şunları göstereceğim. Şu yukarıdakileri.
Fiyat. Hı hı. altı yüz kırk beş lira. Şu sürahiler beş yüz yetmiş beş lira. Bak şurada porselen sosluk var. yüz kırk dokuz buçuk liraymış bunun fiyatı. Şu tabağı söyleyeyim size.
Bak bu da porselen. iki yüz yirmi beş liraymış. Bu da çok güzel. Şöyle koyalım yerine. Şu sosluklar var. yetmiş iki buçuk lira. Şu var. dört yüz yirmi beş lira. Şunlar yüz yetmiş beş T L. Şunlar var. yüz yirmi beş liraymış bunlar. Bu tabaklar.
Şu var.
Of.
Kaseler doksan dokuz buçuk.
Güzel ama baksana ne kadar güzel.
Ben de beğendim. Yağlık sirkelik var arkadaşlar. Bu da altı yüz kırk beş lira.
Ama öyle kaliteli ki insan eline alınca anlıyor. Çok ağır.
Bu üç bin yedi yüz yetmiş beş lira ama şuna bakar mısın?
Hmm. Harika bir ürün. Bu kaç paraymış? iki yüz.
on beş. iki yüz on beş.
Bak, bak bu da iki yüz on beş T L.
Şunları da göstereyim. Biraz pahalı ama üç bin yedi yüz elli lira. Şu da üç bin iki yüz elli lira.
Olsun. Gene de göster. Belki almak isteyenler olabilir.
Şunlar var. bin beş yüz yirmi beş liraymış böyle vazo.
Hmm, çok güzelmiş bu.
Kase daha doğrusu. Şu vazolar üç, bin üç yüz elli lira.
Bu da çok güzelmiş.
Şunlar da porselen yedi yüz elli beş lira.
Şu bardakları da size söyleyeyim. iki yüz on beş T L'ymiş.
Ama üzerlerindeki şeylere baksana.
Şöyle. Timsah. Şu da şey. Akrep mi o?
Evet.
Evet, akrep. Çok güzel ama baksanıza.
Göbekli Tepe serisiymiş bu. Hı hı.
Evet.
Çerezlik seti seramik.
Çok tatlılar.
üç yüz altmış beş lira.
Çok güzeller ya. Bayıldım valla. Çok güzel başucu sürahisi gördüm. Turkuazmış. bin iki yüz elli T L.
Hap şeklinde. Kapsül.
Harika ya.
<laughs> Şu var. Bu da başucu sürahisi bin altı yüz elli liraymış.
Bak şu da güzel. bin iki yüz doksan beş lira. Harika ürün. Bak şunlar var. doksan beş liraymış şunlar. Ne kadar hoşlar. Çok güzeller. altmış yedi buçuk.
altmış yedi buçuk. Bunlar da yüz on dokuz buçuk.
Ay çok güzeller.
Şunları da gösterelim. Bunlar da Elsia e, bardaklar. yüz altmış beş liraymış bu. Şöyle küçük bardaklar var. yüz on beş lira. Şöyle çerezlikler var. Bunlar her yerde var. yüz on beş lira.
Şunlar yüz seksen beş lira. Daha büyükleri.
Bak meşrubat bardakları var. yüz doksan beş lira.
Hmm, ama çok kaliteli ürünler.
Aa şunlar yüz kırk beş lira. Ne kadar güzel şekilleri.
Ay bayıldım vallahi bunlara. Çok güzeller.
Şunlar yüz yetmiş beş lira. Şunlar da bin iki yüz altılı setmiş. bin iki yüz yirmi beş lira.
Evet.
Bak şöyle göstereyim size. Bunlar da Timeless serisinin. Aa şuna bak ne kadar güzel anne.
Evet.
Altılı dokuz yüz doksan beş lira.
Şunu da söyleyelim. Bak şu yüz doksan beş liraymış şöyle bir kase.
Hı hı.
Şu da yüz yetmiş beş T L'ymiş. Şu da farklı böyle değişik bir ürün.
Neymiş bu ya? Servis tabağıymış. doksan lira.
Allah Allah, ilk defa böylesini gördüm.
Evet ben de ilk defa gördüm.
Değişik. Ay şurada en sevdiğim modeller çilekler. yetmiş dokuz lira. Ay çok çok böyle sanki gerçek çilek gibi arkadaşlar.
Çok da gerçekçi duruyor.
Güzel servis tabakları var. Seramikmiş bunlar. iki yüz elli dokuz lira.
elli dokuz lira.
Şöyle yakından göstereyim size. Bunun bir de farklı rengi de var. Onu da göster.
O yeşili beş yüz kırk beş lira ama bu daha büyük. Daha uzun.
Daha büyük o.
Ha, dikdörtgen şeklinde bu kare.
Ölçüsü farklı.
Evet, bu şekilde. Şunu gösterelim. iki yüz kırk beş lira. Ne güzelmiş bunlar. Sunumluk tabakları.
Şunları gördüğümüz seramik dörtlü kase dört yüz yetmiş dokuz liraymış. Hı hı.
Dörtlü değil mi bu?
Şöyle göstereyim size. Öyle yazıyor.
Hmm.
Anne şuna da bakalım mı? Bu da bu neyse artık bin iki yüz doksan beş liraymış.
Hmm, altılı. Ama
Şu başucu sürahisine bakar mısın?
yedi yüz doksan beş lira. Çok güzel.
Ne kadar güzel.
Bunlar da çok güzel. Çok hafif, güzel bir camı var.
Bu da indirime girmiş gondol sepet.
Bak beş yüz elli beşten dört yüz elli beşe inmiş. Çok güzel.
Ne kadar güzel.
Bak şunu söyleyelim bir de. bin yedi yüz.
elli lira.
Ne güzelmiş bu. Bak şöyle. Sepet. İki, iki yönlü.
İki yönlü bölmeli.
Böyle olması çok güzel. Güzel bir ürün bulduk. Şeymiş bu.
dört bin dokuz yüz elli lira.
Çamaşır sepeti, sepetiymiş.
Bak şöyle.
Ama çok güzel. Şöyle kalitesi çok güzel.
Bu da bin iki yüz elli lira. Çamaşır sepeti gibi.
Hmm, bu da çamaşır sepeti.
Evet evet.
Şu var. Bu da çamaşır sepeti. Ama bunun fiyatı yok mu?
Yok.
Hmm.
Şimdi çok güzel bir reyona geldik. Burası kaktüs reyonu.
yüz doksan beş lira şu. Hem çok tatlılar ya.
Bardaklar. Şu kana beş yüz yirmi beş liraymış. Şu bardak kupa üç yüz yetmiş beş lira.
Şunlar iki yüz seksen beş lira. Şu servis tabakları. Şu kahve fincanları yüz doksan beş T L.
yüz doksan beş lira.
Şunlar yüz doksan beş T L kupalar. Şunlar yüz on beş lira. Çok tatlıymış bunlar da.
Hı hı, şu vazolara bak.
Ay bunlar ne böyle? Ne kadar güzel. üç yüz doksan beş.
üç yüz doksan beş. Aa, bu tabakları da ilk defa gördüm.
Bunlar da ilk defa, ben de ilk defa gördüm. yüz doksan dokuz T L. Şöyle dikkatlice koyalım da. Niye durmuyor bu?
Durur durur. Şu yandaki kare servis tabakları var. Onlar da seksen liraymış. Duruyor duruyor.
Duruyor da.
Aha, şöyle göstereyim.
Hı. Bunlar var. Şunlar var yüz on dokuz lira.
Şu kupalar da yüz doksan beş lira ama çok güzel.
Hı. Çok şahane bir ürünler. Bunlar da bir harika vazo.
Vazolar.
Bayıldım. dokuz yüz doksan beş. Şunlar iki yüz yirmi beş.
Şamdanlar.
Ne güzeller ya. Vallahi çok güzeller. Şunlar da yedi yüz kırk beş lira.
Pamuklukmuş.
Bak şunu da söyleyelim. Bu da sepetmiş. Gondol sepet. dokuz yüz on beş liradan yedi yüz elli beşe düşmüş. Bunlar fırsat ürünü. Hazır.
Şu da beş yüz elli beşe düşmüş. Az önce söylediğimiz.
Al.
Baykuş saksıya bak anne. yüz altmış beş lira.
Çok tatlıymış. Bir de aslanlı var.
Bu da yüz altmış beş lira.
Bu da yüz altmış beş. Şöyle bir şey var. Ne kadar tatlı.
Saksı.
iki yüz mumluk mu bu?
Mumlukmuş ya. Hı hı.
iki yüz kırk beş lira.
Bak pembesi de var.
Pembesi de var. Şunları da söyleyelim. Var mı fiyat? elli, doksan.
iki yüz on dokuz.
Bu da iki yüz on dokuz. Bu da bak değişik bir şey.
Şu mumluğa bayıldım. sekiz yüz yirmi beş lira.
Şu da yanındaki de kafesmiş. dokuz yüz doksan beş.
Bayıldım anne bunlara ben.
Çok güzeller onlar. Burada çok değişik bir şey buldum. Bay-, bayıldım buna, bu tabağa.
Tabakmış bu.
dört yüz yetmiş beş lira. Sanki böyle altın gibi. Öyle güzel ki.
Şu obje de üç yüz on beş liraya düşmüş. üç yüz altmış beş liradan.
Bak bu da fırsat ürünüymüş. Şunlar üç yüz yirmi beş lira. Bak içinde bardak var. Ne kadar tatlı şeyler.
Mum mum.
Mum mu?
Aha.
Ha.
<laughs>
Vallahi çok güzeller. Şunu da size göstermek istedim. beş yüz doksan beş lira. Bayıldım buna. Bak şunun güzelliğine bak.
Vazo.
beş yüz doksan beş.
beş yüz yetmiş beş.
Ha, beş yüz yetmiş beş. Şu da altı yüz doksan beş. Şu daha güzel.
Şu da yedi yüz yetmiş beşmiş. Bunu da göstereyim.
Çok güzel vazolar gelmiş. Şöyle yüz altmış beş. Bak bunlar da çok.
yüz seksen beş.
yüz, ha, yüz seksen beş.
Anne hep yanlış okuyorsun ha. <laughs> Burada pasta tabakları yüz kırk dokuz liraymış.
Tamam. Hmm, çok güzelmiş bunlar da. Baksana.
Çeşitlerini göstersene şöyle. Aa, burada varmış.
Şöyle çe-, tamam. Çeşitleri burada işte. Bak gösterelim. Daha net görün.
Şu kupalar
Bunlar da çok güzel. dört yüz doksan beş.
yüz doksan beş.
Ay çok güzel. Bayıldım vallahi şu kupalara. Şunlar iki yüz yetmiş beş. Bak bunlar da çok tatlı. Şunlar da üç yüz, üç yüz kırk beş.
kırk beş.
Aşağıda olunca biraz okuması zor. Burada güzel sepetler bulduk. Bunlar fırsat ürünüymüş. dört yüz doksan beşten üç yüz kırk beşe inmiş. Şunların tatlılığına bir bakar mısınız?
Çok güzel.
Şu böyle biraz daha büyüğü var.
beş yüz altmış beşten üç yüz doksan beşe düşmüş bu da.
Allah'ım ne tatlı renkleri var. Fırsat ürünü. Biz zaten genelde size şöyle indirimli olan ürünleri göstermeye çalışıyoruz.
Hı hı. Şuna bakalım bir tane. Bu da seramik kase pandalı. yüz doksan dokuz lira.
Ay, tabağı da var onun.
Tabağı da aynı fiyat.
iki yüz lira. Bak şunlara bak şunlara. Uğur böcekli.
Çok güzel ya.
Şu da çok güzel. üç yüz otuz, üç yüz otuz beş T L.
Şu mavi şeylere bakın ne kadar güzel.
Öyle güzel ki arkadaşlar şu mumluklar.
Mumluk.
dört yüz yirmi beş liraymış.
Hı hı.
Turkuaz harika. Bak şunlar da çok güzel.
Turkuaz.
yedi yüz kırk beş.
yedi yüz kırk beş lira. Kandilmiş bunlar.
Ama çok güzeller ya.
Hı hı.
Şunlar var bak. Bayıldım bunlara. bin doksan beş lira. Şu küçükleri söyle.
sekiz yüz yirmi beş.
Bir tanesi mi?
Evet.
Ha, ama çok güzeller. Şu da yedi yüz yirmi beş kül tablası.
Şu çerçeve indirimdeymiş. Balıklı iki yüz doksan beşten iki yüz otuz beşe düşüyor.
Hmm.
Şu obje de bin iki bin.
Bak şurada kandil var. Yumurta şeklinde dokuz yüz doksan beş liraymış. Bu da aynı şekilde. Şunu söyleyelim. bin altı yüz doksan beş lira Şam'danmış.
Şu vazo da beş yüz yirmi beş lira.
Turkuaz.
Çok güzel.
Şu değil mi?
Evet.
Evet çok güzelmiş. Hele şuna bayıldım. Biraz bunun fiyatı fazla ama gene söyleyelim. üç bin yüz doksan beş lira. Şu cam bardaklar var. Bunlar yüz on beş T L'ymiş. Bayıldım bunlara. Çok güzel.
Bak bir de şey, ay şu çok güzel ya.
Çok güzel modelleri var.
Şu cam tabaklar yüz yirmi beş lira.
Şu küçüğünü söyleyelim.
yetmiş. altmış dokuz buçuk.
yetmiş lira. Bak bunlar da çok güzel.
Hı hı.
Pırıl pırıl böyle yeni açılmış daha bunlar paketten.
Bu da altmış dokuz buçuk.
Öyle tozlu paslı değil.
Şu da elli dokuz buçuk.
Ay çok güzeller. Paşabahçe yani güzel olmasa güzel yani.
Evet, Paşabahçe aynen.
Hepsi güzel. Şunu gösterelim. Meşrubat bardağı doksan dört buçuk. Şu doksan yedi buçuk.
Şu var seksen iki buçuk.
seksen iki buçuk. Şunlar da yetmiş iki buçuk. Bak şunlar da çok tatlı. Ele yakışıyor.
Bir de şu bardakları beğendim ben anne, doksan beş lira.
Evet bunlar da güzel. Şunlar yüz yirmi beş lira daha büyükleri. Şunlar seksen yedi buçuk. Şu küçükler de yetmiş iki buçuk.
Gel bunları söyleyeyim anne, bunlar çok güzel.
yüz yirmi beş lira şu küçükler.
Ama çok güzeller. Şu kase çok kaliteli, kalın yani.
Şu kase yüz beş lira.
Öyle ince ince falan değil.
yüz altmış beş lira.
Gelip bakmanız lazım. Şunlar var yüz kırk beş.
yüz kırk beş lira.
Şu büyüğü de iki yüz doksan beş.
Ay şu bardaklar da çok güzelmiş. elli yedi buçuk lira. Aa bak burada da var, tabaklar var.
Bak bunlar doksan dokuz buçuk. Şunlar yetmiş beş T L. Şunlar yüz otuz beş derin kase. Şunlar da altmış iki buçuk.
Hı hı.
Şu küçüğü daha ucuz.
kırk dokuz buçuk. Herkesin çok beğendiği Timeless çay bardağı var. Bu da altmış yedi buçukmuş arkadaşlar. Bir de bunun böyle çay tabakları var. Bunlar da doksan iki buçukmuş. Aa o ne?
bin dört yüz elli lira şekerlikmiş.
Ama çok güzel görünüyor.
Aman Allah'ım öyle güzel ki gelip şöyle bir bakmanız lazım. Bayıldım buna.
Ben de bayıldım.
Şunlar porselenmiş yetmiş dokuz buçuk lira bunlar.
Hı hı. Şunları gördün mü?
Şu yok, onları görmedim.
Baksana. E, yüz altmış beş lira.
Şun, şunlar da yetmiş dokuz buçuk. Bayağı güzel şeyler var burada.
Şunlar da yetmiş lira. Elsiye çay bardakları.
Şu şekerlik
altı yüz kırk beş lira.
ama çok harika bir ürün.
Aa, şurada da bir tane çok güzel bir dantel kase var.
Şu mu?
Evet.
dört yüz doksan beş.
Çok güzelmiş değil mi?
Hı hı, çok güzel. Şunlar yetmiş dokuz buçuk.
yetmiş dokuz buçuk. Bunlar da çok güzel. Şekerlik ama tencere gibi boyutları.
Ama bayağı kaliteli, şöyle kapağı bile yerinden kalkmıyor.
altı yüz yetmiş beş lira.
Hı hı. Şunu söyleyelim, yedi yüz doksan beş lira.
yedi yüz altmış beş lira.
He. Şu da dört yüz doksan beş lira.
Aa, bak bu güzel, uygun hem de çok pahalı da değil.
Bu uygun. Şekli şemali de güzel bunun. Daha güzel şuna göre.
Çok güzel bir sütlük bulduk. yüz otuz dokuz lira. <laughs> Çok güzel ama. Şu kupayı da söyleyelim, yüz kırk beş liraymış.
Tereyağlıklar burada yüz altmış beş liraymış.
yüz seksen beş.
yüz seksen beş mi?
Ha, ışıktan okunmuyor çok ama. Ha ha.
Işık vuruyor ya gözüme. O yüzden yanlış görüyorum. Kusura bakmayın, kızım düzeltiyor zaten. <laughs>
iki yüz altmış beş lira şunlar. Şunlar yüz otuz beş lira. Şunlar da iki yüz on beş liraymış.
Evet, onların fiyatlarını da söyleyelim.
Tabii burada biraz daha pahalı.
Biraz daha pahalı, evet. Karadutlu dondurmalık yüz on beş lira. Şu da vişneli dondurmalık yüz on beş lira.
Bir de şunlara bakalım. yüz elli beş lira.
Ay onlar çok güzel. Bir de şu yeşillerine baksana. Bunlar da yüz elli beş.
Şahane. İki tane kalmış zaten ondan.
Vallahi bunlara bayıldım ben. Çok güzeller. Şurada renkli bardaklar var. Onlar da seksen beş lira.
seksen beş liraymış.
Bak onları da göster. Onlar da çok güzel.
Şu da yüz on beş lira.
Bak şu da yüz on beş lira. Şu yüz otuz beş lira. Bak bu da dondurmalık. Bu da güzelmiş şekli.
Bunlar da dondurma kaşığı yüz otuz beş lira. İlginç.
Hmm.
Bak şöyle Elsiye dondurmalıklar var. yüz otuz beş lira. Timeless dondurmalıklar doksan dokuz buçuk lira.
Bunları da söyleyelim. Bak bunlar yüz yirmi beş lira. Şu küçüğü yetmiş beş lira elli kuruş. Şu da kırk dokuz buçuk lira şu kase. Aa, ne güzel o ya.
yedi yüz yetmiş dokuz lira ama çok güzelmiş.
Hmm.
Fincan seti diyor ama bir tanesi değil.
Evet, set set. Dörtlü parça.
Hı hı. Şu tabaklar iki yüz yirmi beş lira. Bak bunlar da çok güzel. Şunlar porselen çay fincanı iki yüz yirmi beş. Şunlar da yüz doksan beş ama
yüz doksan beş. Aa, şu bardaklar, kupalar yeni gelmiş. yüz on beş lira.
evet, onları ilk defa görüyorum. Bak şu çok tatlı ya. üç yüz doksan beş şöyle bardağı şeyi.
Hı hı. Şu tabakları gördün mü?
Evet bak onlar fırsat ürünü. yüz altmış beşten yüz yirmi dokuz buçuğa inmiş.
Şu da.
Şu da bak. Eğer ihtiyacınız varsa bunlar indirimde arkadaşlar.
Şunlar var, fincan ve bardağı üç yüz doksan beş lira.
Ay onlar çok güzel.
Şunlar da yedi yüz yetmiş dokuz liraymış. Bunlar da dörtlü.
Evet. Çok güzel ama bak.
Bu tabaklara bakalım.
iki yüz beş lira bunlar. Şöyle bir tanesini size yakından göstereyim. Şöyle.
Şu iki yüz yetmiş beş lira espresso fincanı.
Evet şunlar.
Bir de şu tepsiyi söyleyeceğim. yüz beş lira.
Tamam, o tepsi de çok güzelmiş.
Metal.
Değişik metal. Kupaları ben söyleyeyim. yüz doksan beş lira. Şunların şeylerine bayıldım. Şu da yemek tabağı sanırım. Yok, pasta tabağıymış. iki yüz elli beş. Büyük bir pasta tabağı.
iki yüz elli beş güzel.
Bak şu fincanlar iki yüz yirmi beş.
Hı hı.
Bu modeli de çok beğendim.
Şunlar da şey çok güzel anne. Şunların da şeylerine baksana.
Onlar da güzel. iki yüz elli beş lira. Pasta tabağıymış bu. Öyle geçiyor.
iki yüz yirmi beş.
Ha, iki yüz yirmi beş.
Hı hı. Bir elli beş bir yirmi beş insanın kafası karışıyor.
Vallahi kafam karışıyor.
Benim de karıştı demin aynen.
Öbürü de öyleyken iki yüz otuz beş lira.
Bir de çok iyi okunmuyor. yüz doksan beş.
yüz doksan beş lira.
Hani şunlara bak. iki yüz otuz beş liraymış şu porselen kupalar.
Evet. Şu iki yüz yirmi beş. Bir de bunlar insanın gözüne vuruyor.
Hı hı.
Şurada ışıklar var.
Şu tabaklar
İnsanın yanlış okumasına şey oluyor.
iki yüz yirmi beş liraymış. Bir de bunun fincanları var. Onlar da iki yüz yirmi beş lira.
Hı hı.
Çay fincanı şeklinde ama.
Şunlar da iki yüz yetmiş beş lira. Bunları da göstereyim size.
Bir de şunu göstereceğim anne. Şunlara baksana ne kadar güzel. iki yüz kırk beş lira.
Hmm. Bak şu metal tepsiyi göstereyim. Çok güzelmiş. yüz beş lira. Az önce de göstermiştim de bu farklı rengi.
O farklı rengi ha.
üç yüz doksan beş lira bunlar. Çok tatlılar.
Seramik fırın kapları çok güzelmiş değil mi?
Çok tatlı. Bak şu beş yüz elli dokuz liraymış. Şurada daha ucuzları var. iki yüz seksen beş. Şu da iki yüz seksen beş. Şunlar yüz altmış beş. Bak ne tatlılar. Şöyle ışığa getir bak.
Renkleri çok güzel.
Orada karanlıkta belli olmuyor.
Şunlar da kalpli yüz, ay yüz kırk beş. Heh.
Ne tatlılar değil mi?
Evet çok güzel.
Şunlar altı yüz doksan beş, otuz yedi buçuk santimmiş. Porselen. Bunlar biraz daha pahalı. bin yüz elli.
Şöyle göstereyim yine de.
Şu sekiz yüz kırk beş. Bu şekilde. Şöyle güzel bir tencere bulduk ama harika. yirmi yedi santim o.
Evet.
bin elli lira. Bak şu. Şu küçüğü de beş yüz seksen beş lira.
Şunlar da iki yüz elli beş lira seramik fırın kabı.
Ay çok tatlı bunlar ya. Böylesini ilk defa gördüm.
Aa bak farklı rengi de var onların. Şöyle.
Çok güzel. Bak şu büyükleri de yedi yüz.
Aa tencerelerin de farklı rengi var.
Tamam. Şu büyüğü de fırınmış. Seramik fırın kabı yedi yüz elli beş lira. Bak şurada demin az önce gösterdiğimizin farklı renkleri de var.
Renkleri de var.
Bunlara bayıldım. yüz doksan beş liraymış ama mükemmel. Bak.
Öyle tatlılar ki.
Şu biraz daha büyükleri iki yüz on beş lira.
Bak şöyle elmalı bir şey var orada. iki yüz on beş lira.
Renda. Ay ren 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 ren.
Rende mi? Ha, ay çok güzel.
Renda ne ya?
Şu limon sıkacağı var. üç yüz elli beş lira.
üç yüz elli beş lira. Şu baharat seti de uygunmuş. dört yüz altmış beş lira.
Bu tümü.
Evet.
Çok güzel altılı.
Öndeki ha.
Bir de şey var onun. Bayağı güzel standıyla birlikte.
Standı. Aynen.
Vallahi güzel söyleyeyim. dört yüz yetmiş beş liraymış bu. Şu da dört yüz doksan beş lira.
Şu fincanlar iki yüz yetmiş beş liraymış. Bunları da göstereyim. Çok güzel gerçekten. Şu tabaklar da seramik pasta tabakları iki yüz kırk beş lira.
Hı hı. iki yüz kırk beş. Şu kupayı söyleyeyim. iki yüz yirmi beş. Bak şu çok güzelmiş. üç yüz altmış beş lira. Kapaklı sahanmış bu. Aman Allah'ım öyle güzel ki. Şöyle güzel bir şey buldum. beş,
Paslanmış çelik minik tabak. Çelik mini tabak.
beş yüz yetmiş beş lira bak sos şeyi bunda. Ne güzel olur.
Hı hı.
Çok güzel.
Şurada da porselenler var. Bak bunlar biraz daha uygun diğerlerine göre.
Bunları gösterelim biz.
Gösterelim.
Uygun.
Hı hı.
Bak şu servis tabağı yüz otuz dokuz lira. Şöyle altmış dokuz buçuk lira. Yani burada bile size uygun fiyatlar buluyoruz arkadaşlar.
Hı hı.
Yani o kadar çabalıyoruz ki güzel şöyle faydalı olalım sizlere diye. yüz otuz beş lira.
Bulaşık fırçası iki yüz beş lira. Deterjan hazneli.
Aynen. Bak şunlar yüz kırk dokuz buçuk lira. Şunlar yüz elli beş lira. Şunu atlamayalım. yetmiş iki buçuk lira. Şunlar da altmış beş lira. Şunların tatlılığına bak, porselen.
Çok güzel.
Bir de en güzeli şunlar, şunlar. Bayıldım. altmış beş T L. Çocukken oynardık bunların şeyleriyle.
Aynen tencere şeyi gibi.
Bunların değişik şeyleri.
Mini tencere.
Evet.
Şunlar da yüz otuz dokuz buçuk lira.
Bak ne kadar güzel. Harika ürünler var. Bak şu bardaklardan başlayalım. Çok güzel patikli ba-, bardakmış bunlar. iki yüz yirmi beş ne tatlılar. Şunlar, e, servis tabağıymış. iki yüz doksan beş T L. Şunlar da üç yüz otuz beş T L.
Hı hı.
L şeklindeymiş bunlar.
Şunlar yüz yetmiş dokuz lira.
Şunlar var.
Çok güzel ya.
yüz kırk dokuz buçuk lira şu kaseler. Harika ürünler. Bir de şunlara bak. iki yüz yirmi beş lira. Şu tabaklar yüz altmış beş T L'ymiş. Harika şöyle.
Renklerine bayıldım.
Şeyleri de güzel, dokuları por-, seramikmiş ama onlar.
Ha, porselen değilmiş evet.
Porselen değil, onu da söyleyeyim. Şunlar iki yüz seksen beş.
Bunlar da seramik.
Bunlar da seramik.
Bak şunlar iki yüz kırk beş.
Evet, pasta tabağıymış. Şu kaseyi söyleyelim. yüz doksan beş.
Şu kupa yüz doksan beş.
Bak şu salata tabağı da var ama fiyatı yok.
Gördüm de onun fiyatı yok ya.
Neyse boş ver.
Şu sürahi söyleyelim.
yedi yüz yirmi beş T L bunun fiyatı.
Arkadaşlar şunun güzelliğine bakar mısınız?
Çok güzel, süper süper. Şöyle bir gösterelim. Bunların fiyatları şu an, ha, az önce söyledik zaten fiyatlarını.
Hani söyledik işte fiyatlarını. Hı hı. Sadece rengi farklı. Servis tabağının fiyatını söylemediysek o da iki yüz seksen beş lira.
Şöyle göster. iki yüz seksen beş. Evet, bunu söylemedik herhalde.
Hı hı.
Şöyle. Bak bunlar elli dokuz, altmış lira bak, kesme.
Şu kaseler altmış lira. Uygunmuş.
Evet, bence de uygun. Şu iki yüz doksan beş, şu iki yüz yirmi beş, şu da beş yüz yirmi beş mi?
beş yüz yirmi beş.
Hı. Şunları söyleyelim. Bak yüz yetmiş beş liraymış. Şunların rengine bayıldım. iki yüz altmış beş şunlar. Şu sürahi söyleyelim. Bunun en güzeli bu.
bin beş yüz doksan beş.
Ama harika.
Harika ama.
Çok güzel. Şunlar çukur tabak. Ay, Çukur tabak üç yüz kırk dokuz lira.
Hı hı.
Porselen bunlar. Bunlar da üç yüz on beş pasta tabağı. Şunlara bak, şunlara, şunların güzelliğine.
Kürdanlıkmış.
yüz doksan beş. Uy, böylesini de hiç görmedim. Çok güzelmiş ya.
Şunlar var. Ee, bunları demin göstermiştik.
Demin söyledim bunları.
Farklı rengi.
üç yüz on beş lira şu kaseler. Şu kupalar iki yüz otuz beş. Şu üç yüz kırk beş. Şunlar da iki yüz yetmiş beş mi o?
Hı hı.
Işık vurduğu için insan seçemiyor. Çok güzel yeni ürünler gelmiş. Size söyleyeyim ben. Şurada zaten fiyatları, gel.
Fiyatları da burada.
Şunlar bak, kaseler yüz on beş lira fırsat ürünü. İndirime girmiş. yüz kırk beşten inmiş. Bunlar doksan dokuzdan yetmiş dokuz buçuğa inmiş şu sosluklar. Hemen bulduk indirim köşesini. üç yüz altmış beşten iki yüz doksan beş mi?
Evet.
iki yüz doksan beşe inmiş. Şu da,
Çukur tabak iki yüz yetmiş beşten iki yüz on beşe inmiş.
bunlarda çok güzel indirimler var. Şu alttaki de
Kaç diyor? Dur, iki yüz yetmiş beşe inmiş.
iki yüz yetmiş beşe inmiş üç yüz kırk beşten.
Şunlara da bakalım, hani bunlar da çok güzel ve seramik bunlar, onu da söyleyelim size.
Bak
Fiyatlarını şöyle bir gösterelim.
gösterelim.
Bunlar da hepsi indirimde. iki yüz yirmi dokuzdan mesela yüz seksen beşe inmiş servis kasesi diyor.
Bayağı bir indirim var bunlarda.
Şunlar. Mesela bunlar. Baksana şunların güzelliğine anne.
Şöyle bak, çok güzel duruyor. Çok böyle ağır duruyor.
Bak. Şöyle fiyatları da göstereyim size arkadaşlar.
Yani sade takım isterseniz bunu tercih edersiniz. Ee, Amerikan servisleri var arkadaşlar.
Amerikan servisler.
doksan beş lira. Ama şunların güzelliklerine bir bakar mısınız?
Renklerine bayıldım.
Harika renkleri. Bordo var, şu altta var. Bak ondan indirime girmiş. yetmiş iki buçuktan elli iki buçuğa inmiş şu alttakiler.
elli dokuz buçuk. Aha.
elli dokuz buçuk. Şunlar porselen pasta tabağı üç yüz on beş. Çok güzel. Çok beğendim bunları. üç yüz doksan beş. Şu yemek tabakları da üç yüz kırk dokuz. Şunlar da üç yüz on beş. Çok canlı bir renkleri var. Siz de videoda anlayacaksınız zaten.
Şu Nescafe fincanları üç yüz kırk beş liraymış.
Şunlar peçeteli, peçetelik altılı yedi yüz kırk beşmiş bak.
Altılı.
Keten. Şunlar da yüz altmış beş liraymış. Şu tabaklar da çok değişik.
Evet, değişik.
Şunlar var. Buzlu cam supla, işte öyleymiş bunlar. dört yüz yetmiş beş T L.
yetmiş beş lira. Ahşap.
Oval servis kasesi üç yüz yirmi beş lira. Bayıldım şunlara.
Bunlar da yeni gelmiş. Yeni koleksiyon.
Bunlar da yeni olduğu için üç yüz on beş T L.
Baksana şunlara.
Şunları size bir gösterelim istedik.
Şu yemek tabağı üç yüz altmış beş liraymış.
Şunu gösterelim. üç yüz altmış beş T L. Harika bir ürün. Değişik. Şu dört yüz doksan beş T L. Şunlar da şey mi? Servis şey.
dört yüz doksan beş lira. Peçete galiba. Runner'da peçete.
Peçete peçete. Evet evet bu şekilde.
Şunları da gösterelim bak fiyatlarını.
üç yüz yirmi beşmiş şu
Kaseler.
kaseler.
Şu da neymiş? Yağlıkmış. Aa, ne kadar ilginç.
iki yüz otuz beş.
Bıçak seti var. yirmi dört parça. Çatal, kaşık, bıçak seti üç bin iki yüz doksan beş lira.
Bunu niye böyle yapmışlar? Biri beş yüz on dokuz, birisi şey.
Biri büyük, biri küçüktür belki.
Ha, aynı.
Aynı gibi duruyor ama bilemedim.
Neyse, şöyle çok güzel duvar süsleri var. üç bin beş yüz elli liraymış ama harika ürünler. Şöyle bayıldım şunlara.
bin beş yüz doksan beş lira. Şu da sıcak servis seti bin üç yüz doksan beş lira. Bunları da size göstermek istedim. Var. Bak şu bardaklara bayıldım. üç yüz yirmi beş lira. Şunlar beş yüz yirmi beş lira.
Aa, şu şey var, kana bin iki yüz doksan beş lira. Yağlık sirkelik altı yüz kırk beş lira.
Şunları da göstermek.
Aa, ne kadar güzel.
dört yüz yetmiş beş. Bunları da size göstermeden şey yapamadım. Videomuz da gene uzadı ama iki yüz doksan beş. Şu da üç yüz doksan beş. Şu da. Bayıldım arkadaşlar. dört bin iki yüz elli liraymış ama şöyle harika bir ürün. Şu küçüğü var. Küçüğü de bin yedi yüz doksan beş lira.
Bunları da göstermek istedik sizlere.
Çok şahane. Bunları da görün istedik.